Peki İsa'nın tanrısal doğasına ilişkin en net ayetler hangileridir İncil'de? Bunlardan biraz bahsedebilir miyiz?
Yuhanna bunu çok net söylüyor birkaç yerde. Kuşku götürmez bir şekilde söylüyor. Örneğin Yuhanna 10. bölüm 29. ve 30. ayetinde diyor ki, doğrudan Mesih İsa konuşuyor. Babam her şeyden üstündür. Sonra diyor ki ben ve baba biriz. Üç ayet sonra diyor ki şöyle yanıt veriyorlar, hani öldürmeye kalkışmak istiyorlar. Diyorlar ki hangi iyi işinden ötürü beni öldürüyorsun? Diyorlar ki seni iyi işlerden ötürü değil, küfür ettiğin için taşlıyoruz. İnsan olduğun halde Tanrı olduğunu ileri sürüyorsun. Dolayısıyla hem İsa burada diyor ki babam her şeyden üstündür. Ben ve baba biriz. Hem de oradaki Yahudiler diyorlar ki ya nasıl böyle bir şey iddia edebilirsin? Çünkü bunu söylemekle doğrudan bize verdiği mesaj şudur. Kendini Tanrı ilan ediyorsun.
Hı hı.
Yani üç yönden burada kuşku götürmez, yanlış anlaşılmayacak çok net bir ifade kullanıyor.
Tabii ki İsa da itiraz etmiyor. Hani bunun altını da çizmek lazım. Çünkü hani şey diyebilirdi, aman aman beni taşlamayın, yanlış anladınız diye. Ama
Aynen. Yani niye böyle bir şey düşünüyorsunuz? Haşa ben öyle bir şey iddia etmedim demiyor. Tam tersi aslında orada bir argüman geliştiriyor. Şimdi detaylara girmeyelim. Ama ne oldu? Bu sefer tabii insanlar diyor ki Yuhanna işte İsa'nın böyle bir ifadelerini kullanıyor ama diğer üç müjdede sinoptik olarak bilinen, benzeşen anlamında Matta, Markos ve Luka'da <clears throat> böyle ifadeler yok deniliyor ama bu da doğru değildir. Evet.
dışında ne tür ayetler var? Yine Yuhanna'dan veya sinoptikler de olabilir, fark etmez. Nasıl?
Şöyle mesela Aynalı Çeşme'de bir kilise var, bir Ermeni kilise var. Geçen gün bir kardeş anlatıyordu. Orada kürsünün üstünde yarı kubbe var. O yarı kubbede Ermenice bir şey yazıyor. O da Ermeni bir arkadaşa sordu. Bu dediğim arkadaş, kardeş Ermeni değil Türk. Ne yazıyor orada? Ermeni arkadaşı ona demiş ki burada tapınaktan daha büyük biri var.
Hı.
Vay be. Bu ne demek? Nasıl anlıyoruz bu ifadeyi? Hani bir çocuğa sorsa
Tanrı yani. Başka bir şey olamaz tapınaktan da.
tapınaktan daha büyük, tapınak zaten kime adanıyor? Tanrı'ya. Tapınaktan daha büyük biri var denmesi, Tanrı orada olduğunu, yani burada hiç kimse yanlış anlayacak bir ifade kullanılmıyor. İlginç olan şudur, İsa aynen bunu söyledi. Size şunu söyleyeyim, burada tapınaktan üstün biri var. Kendini kastederek. Burada insanoğlu tapınaktan üstündür. Yani bunu farklı bir şekilde anlamamız mümkün değil. Hani İbrahim öyle bir şey söyleyebilir. Mesela Musa diyebilir miydi? Çadıra girerken ben burada tapınaktan üstün olan biri var kendini göstererek.
Tapınakta. Aynen.
Bu çok büyük bir küfür olurdu. Çok büyük bir günah olurdu. Veya Davut çadıra girerken veya Süleyman. Süleyman aslında ne dedi? İlginç bir şey söyledi. Süleyman çünkü o çadır tapınağından sonra taş tapınağı yaptı. Babasının topladığı malzemelerle Davut, Kral Davut, Peygamber Davut ve tapınağı adarken çok ilginç bir cümle kullandı. Dedi ki Tanrı gerçekten yeryüzünde yaşar mı, iner mi? Sen göklere, göklerin göklerine bile sığmazsın. Benim yaptığım bu tapınak ne ki? Yani ne dedi? Tanrı tapınaktan daha üstündür. Ve bir anlamda İsa bu ayetlere gönderme yaparak diyor ki burada kendini göstererek tapınaktan daha büyük biri var. Hemen arkasında başka bir şey söyledi. Şimdi biliyorsun Tevrat'ta Tanrı 6 gün çalışıp 7. günü kendisine ayırmamızı buyuruyor.
Evet, Şabat günü olarak biliniyor.
Olarak yani 7. gün o da ibadet günü olarak. Ve Tanrı açıkça şöyle dedi, ibadet gününü bana ayıracaksınız. Ama ben desem ki yok canım ben kendime ayırırım. Bununla Tanrı'ya kafa tutuyorum ve bir anlamda Tanrı'ya ayrılan o gün kendime ayırmaya çalışıyorum. Bu kendimi yerine koymama çalışmak gibi bir şey olur.
Yani bir ibadetler bana
Veya ben derim ki ben bugünü bana ayırın. Diğer insanlara bugünü, ibadet gününü bana ayırın desem nasıl anlarlar? İşte bu kafa oynattı, kafayı üşüttü, kendini ne zannediyor vesaire gibi. Ama İsa bunu da çok net söyledi. Nasıl söyledi? Dedi ki çünkü insanoğlu Şabat gününün yani ibadet gününün de efendisidir, Rabbidir.
Hı.
Kimdir ibadet gününün efendisi Rabbi? Bak Çıkış, Tevrat'ın 2. bölümü, Çıkış 20. bölüm ve 10. ayetinde diyor ki o gün bana Tanrı'nın Rabbe ayıracaksınız. Adanmıştır.
Hı.
Dolayısıyla burada İsa diyor ki o gün bana da ayrılmıştır, bana adanmıştır. O günün efendisi, o günün ibadet odağı benim. Burada yaptığı gönderme aslında ben Tanrıyım demesinden çok daha güçlü.
ve şaşırtıcı, çarpıcı bir ifadedir. Bunu farklı türlü anlamamızı mümkün değil. Davut bunu söyleyemiyor. Hangi peygamber bunu söylüyor? Süleyman dedi mi? Ben işte ibadet gününün efendisiyim. Haşa, öyle bir şey diyemez. Veya Hazreti İbrahim veya Hazreti Musa. Kesinlikle bir şey diyemezler de. Dolayısıyla İsa dolaylı yoldan ama çok net, yanlış anlaşılmayacak bir şekilde ben ibadetin efendisiyim, ben Tanrıyım, ben tapınaktan üstünüm, tapınaktan üstün Tanrı'dır. Ve hemen bu konuda zaten Havari Yuhanna sonra diyor ki İsa'nın söz ettiği tapınak da kendi bedenidir. Bir üçüncü örnek göstermek istiyorum izin verirsen. Mesela biz şimdi İstanbul'da Allah'a dua edersek o bizi duyar mı? Allah imdadına yetiş, benimle ilgilen, benim yanıma gel gibi ifade ettim. Peki Avustralya'da şu anda Allah'a dua edenler Allah duyuyor mu? Allah onlarla birlikte midir? Çünkü İslam'da Allah insanlarla, dua eden insanlarla birlikte olacağını söylüyor.
Tabii onlar.
Peki bu neden öyledir? Çünkü Allah her yerde hazır ve nazır. Aynı anda her yerde bulunabilir. Allah'tan başka aynı anda birçok yerde bulunabilir başka bir varlık var mı? Hani peygamberler aynı anda iki yerde bulunabilir mi? Sen bulunabilir misin? Hani şeyden bahsetmiyorum, Zoom'dan bahsetmiyorum.
Yok.
<laughs> Zoom aracılığıyla, görüntü itibariyle iki ayrı yerde bulunmaktan. Fiziki ortamda bulunmak olarak, yakınlık olarak bulunmaktan bahsediyoruz. Peki melekler bunu yapabilir mi? Peygamberler bunu yapabilir mi? Hiç kimse bunu yapamaz. Şeytan bile yapamaz ki çok kudretlidir, çok güçlüdür. Sadece bir yerde bulunabilir. Bakınız ne dedi. Nerede iki ya da üç kişi benim adımla toplanırlarsa ben de orada aralarındayım. Markos'ta daha birçok ifade vardır. Örneğin Vaftiz Yahya aynı şekilde sormuş. Sen misin beklediğimiz kişi yoksa bir başkasını beklemeliyiz? İsa'nın verdiği cevap da çok ilginçtir. Körler görüyor, kötürümler yürüyor, hastalar iyileştiriliyor ve müjde fakirlere, yoksullara duyuruluyor. Ve buradan aslında yine de İsa dünyaya gelmeden 700 yıl önce yaşamış olan bir peygamberin kitabından alıntı yapıyor. Peki ne diyor o peygamber o alıntıda? Diyor ki işte Tanrınız geliyor. Ölç almaya, karşılık vermeye geliyor. Sizi o kurtaracak. O zaman Yani Tanrı'nın geldiği zaman körlerin gözleri, sağırların kulakları açılacak, topallar geyik gibi sıçrayacak, sevinçle haykıracak dilsizin dili. Çünkü çölde sular fışkıracak, ırmaklar akacak. İşte İsa Vaftiz Yahya'ya bu cevap verirken işte beklediğin kişiyim çünkü ben Yeşaya peygamberin bahsettiği o gelen Tanrı'yım. Çünkü o Tanrı geldiğinde ben geliyorum. O Tanrı geldiğinde o zaman körlerin gözleri açılacak, sağırların kulakları açılacak, topallar sıçrayacak vesaire. Yani İsa bir şekilde birçok hani mesela boşlukta bir nokta işaretlemek istiyorsak birkaç koordinat göstermemiz gerekiyor. İşte bu birkaç koordinatla kesin bir nokta gösterebiliriz. İsa sadece kendi sözleriyle değil, kendi işleriyle de eski peygamberlerin de alıntılarıyla üç koordinat gösteriyor ve diyor ki bunun tek anlamı, olası anlamı benim ilahi varlığımı kabul etmeniz. Bu şekilde cevap veriyor. Ama bununla yetinmeyip bu sefer başkaları kalkıyor. Bırakın Yuhanna'yı diyor, bırakın Sinoptikleri diyor, bırakın Markos'u diyor. Aslında İncil'in en antik, en eski ayetler Matta ile Luka paralel olan ayetler ve buna Q ismini veriyorlar.
Demek yani.
Yani 18. yüzyılda Alman araştırmacıların Quelle, yani kaynak anlamına gelen Quelle kelimesi Q ile başladığı için Q belgesi diyorlar. Ve diyorlar ki o Q belgesinde İsa'nın en eski ifadeleridir bunlar. Orada İsa Tanrı olduğunu iddia etmiyor. Ama gel gelelim o ayetlere baktığımız zaman İsa yine de <laughs> bunu bir şekilde iddia ettiğini görüyoruz. Yani kaçacak delik kalmıyor. Yani her türlü yönlü söylüyor. Örneğin Musa Tanrı'ya dua ediyor ve Tanrı ona diyor ki ben bir kayadan su çıkaracağım. Ama Musa halka gidiyor ve diyor ki ben mi size bu kayadan su çıkarayım mı? Yani kendini mal ediyor ve bu yüzden Tanrı diyor ki beni takdis etmediğin için vaat edilen diyara sen giremeyeceksin. Yani Tanrı'nın yaptığı işi kendimize mal edebilir miyiz? Ben sizi çıkardım diyebilir miyiz? Veya Yeremya İsrail halkının sürgüne götürülüyor İsa'dan önce 7. 6. yüzyılda. Ama Yeremya bu İsrail halkı o sürgünden, Babil'den tekrar kendi memleketine getirileceklerini haber veriyor. Yeremya kalkıp ben sizi geri getirdim, ben sizi topladım, ben sizi toplayacağım, ben sizi toplamak istedim diyebilir miydi? Yani hiç kimse Tanrı'ya ait özgü işleri kendisine mal edemiyor. Gel gelelim Q belgesi bu konu ne diyor? İşte Mesih İsa konuşurken diyor ki ey Yeruşalim, Yeruşalim.
Tavuğun civcivlerini kanatları altına topladığı gibi ben de kaç kez senin çocuklarını toplamak istedim ama siz istemediniz. Burada Mesih İsa bir peygamberse, bir mahluk ise, bir yaratılış ise sadece Tanrı onu cezalandırması gerekiyor Musa'yı cezalandırdığı gibi. Çünkü kendini Tanrı yerine koyuyor. Tanrı'dan başka İsrail halkını sürgünden, Mısır'dan kim toplamaya kalkışabilir? Ben toplamak istedim ama siz istemediniz diyebilir. Dolayısıyla burada bir kez daha İsa kendine insanı çok üstünde olan, meleklerin çok üstünde olan, Tanrı'nın tüm kullarının çok üstünde olan ve sadece Tanrı'nın kendisine mal edilebilen bir cümleyi ve bir vasifeyi benimsiyor ve bu ben yapıyorum diyor. Dolayısıyla bu Q belgesinde de olsa ve bunun gibi daha başka örnekleri var. Yani neticede şu bir gerçektir.
Evet.
Ben kabul ediyorum ki bir insan desin ben İncil'e inanmıyorum. Dolayısıyla bu İsa'nın ifadeleri beni bağlamaz. Tamam. Orada mesele yoktur. Ama birisi ben İncil'i okuyorum. Ama İncil'de İsa Mesih hiçbir yerde Tanrı olduğunu iddia etmedi demesi kabul edilir bir ifade değildir. Çünkü o kadar çok farklı ifadeler serpiştirilmiştir ki İncil boyunca ve İsa çok net bir şekilde söylüyor. Dönemin insanların aşina olduğu benzetmelerle, göndermelerle, ayetlerle, ifadelerle söylüyor. Nitekim o dönemin Yahudileri çok iyi anladılar. Sen insan olduğun halde Tanrı olduğunu iddia ediyorsun.
Evet. Evet.